Merhaba arkadaşlar. Haziran ayına da adımımızı attık ve beklenen o çok sıcak günler de başlamış oldu. Daha da artacakmış. Bu nedenle de ormanlara girmek 31 Ekim tarihine kadar yasaklandı arkadaşlar. Belki haberlerde duydunuz, bilginiz olsun. Uzun zamandır web sitemde, kanalımda, sosyal medyada Datça ile ilgili paylaşımlar yapıyorum. Bu paylaşımlara başladığımda Datça'yı, doğayı seven, içten insanların arasına katılmıştım. Doğada yürüdüm, köylerimizi gezdim, insanlarla tanıştım, sohbet ettim. Paylaşımlarımı izleyen arkadaşlarım birçoğu bu yarımadaya benim gibi aşık oldu diyebilirim. Bir kısmı da geldi, buraya yerleşti. Buraya gelmelerinin en büyük nedeni doğal bir ortamda sade bir yaşam sürmekti. Çoğu da emekli kişilerdi. Tabii gençler de vardı arada. Datça'daki bazı gelişmeler doğal olarak onları rahatsız etti. Bir kısmı Datça'yı terk etti. Artık dünya menfaat dünyası. Çoğu kişi menfaatleri neredeyse oraya yöneliyor. Maddi çıkarlar ön planda. Siz bir şey demeye kalktığınızda hemen sert bir üslupla susturuluyorsunuz. Bunu çoğu zaman birçok şeyde görüyoruz. Bu videomda geçenlerde Datça'mızda yaşanan alışık olmadığımız bir olaydan söz edeceğim. Bu nedenle de eski arşivlere baktım. Bakarken geçmişte çektiğim fotoğraflarla tekrar o günleri hatırladım. Güzel günlerdi. Masalımsı bir yarımadada yaşıyorduk. Bütün her şey kısa bir zaman içinde elimizden kayıp gitti, gitmeye, kaymaya da devam ediyor. Fotoğrafını çektiğim, tanıştığım insanların bazılarını bu süre içinde kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Saygıyla anıyorum. Fotoğraflara bakarken yalancı dünya dedim. Her şey rüya gibi geçip gidiyor. Bu dünyada misafiriz. Bizim yaşadığımız güzellikleri gelecek kuşaklarda yaşasın isterim. Ama değişen bu dünyada gelecek diye bir şey yok. Bugün var. Ve ne buldularsa yok ediyorlar. Zaman hızla akıp geçiyor. Teknolojinin de etkisiyle. Her şey unutuluyor. Vefa da kalmadı. İnsanın karakterinde bulunan bazı şeyler binlerce yıldan bu yana değişmedi aslında. Hırs, doymazlık, kıskançlık, bencillik, kötülük vesaire. Konumuza gelirsek yıllar önce Datça'mızın bir topan adası ve Azganlı plajı vardı.
Topan Ada dediğim kara ile arası 30-40 metre bir şey. Teknelerimizle arasından geçerdik. Oradan geçmek bize zevk verirdi. Rüzgarlı havalarda sert akıntılar ve dalgalara karşı gittiğimiz çok oldu. Pırıl pırıl sularında yüzdüğümüz o plajı o halde görmek benim gibi birçok kişiyi yaraladı. Bazıları da sevindi, marina yapılıyor falan diye. Şimdi dedikleri gibi Datça gelişecek falan diyorlar. Kendilerince haklı olabilirler. Ama gelişmek biraz kapalı bir kelime. Nasıl bir gelişme? Sonunda neler getirecek falan. Bunlar bilimsel konular. Neyse, bir arazi anlaşmazlığı mı olmuş ne? Marina inşaatı o şekilde bütün çirkinliğiyle kaldı. Hatta bir ara gönüllü arkadaşlar oraya dikilen betonları değişik renklerde boyadılar. Ben de onları görüntülemiştim. Çirkinliği biraz örtelim diye. Çünkü Datça Limanı'na gelen tekneler önünden geçiyor. Şimdilerde duran bu marina işi tekrar gündemde. Bildiğim kadarıyla bir takım hazırlıklar, çalışmalar da var. Bunun üzerine Şezlongsuz Datça İnisiyatifi diye bir grup arkadaş marinanın önünde basın açıklaması yapacağını sosyal medyada paylaşmış. Ben paylaşımı olaylar olduktan sonra, haberi okuduktan sonra gördüm. Bu paylaşımı gören karşı düşüncedeki kişiler de bir araya gelip basın açıklaması yapılacak marina girişinde buluşmuşlar. Ve bir takım tatsız görüntüler ortaya çıkmış. Yerel gazeteden arkadaşın yazısında ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Araya polisler falan girmiş. Olaylar daha da büyüyecekmiş yoksa. Marina istiyoruz diyenler izin almış, basın açıklamasını yapmışlar. Bazı haber kaynaklarında sadece onların açıklaması vardı. Oysa haber yapılırken iki tarafı da dinlemek lazım derim. Diğer taraf daha ileride açıklamalarını yapmışlar sanırım. Marina'yı destekleyen arkadaşlar, Datça'mızın gelişmesini istemeyen bu kişiler her şeye muhalif diyor. Her şeye karşı çıkıyorlar falan diye yakınıyorlar. Her şeye karşı çıkıyorlar diye yakınıyorlar. Şezlongsuz Datça İnisiyatifi zaman zaman plajlarda Şezlongsuz Datça diye etkinlikler düzenliyor. Dedim ya, herkes kendi açısından bakıyor o olaylara. Kendi gözlüğünden bakıyor. Merkezdeki plajlar masa ve sandalyeden geçilmiyor. Geçenlerde paylaşmıştım. Biraz alan bırakmışlardı kumsalda.
Ben denize giren birisi değilim. Girmek istesem sakin bir yerlere giderim yani. Ama benim için kanunlar önemli. Kanunlarda plajlar için ne deniyor, neler yazılıyor? Onlar önemli benim için. Ben kanunlara her zaman uyan bir insanım. Uyulmasını da isterim yani. Ama diğer taraftan buraya turistik amaçla gelenlerle birlikte yazları da burada geçiren kişilerin büyük bir kısmı bu şezlong olayından rahatsız değil gördüğüm kadarıyla. Hatta bir plaja gideceklerse şezlong var mı diye araştırdıklarını da görüyorum. Hizmet istiyorlar öyle yerlerde. Şezlong bulmak da kolay olmuyor. Yani oradan şezlong kalkmak bu gibi yerlerde kolay olmuyor arkadaşlar. Şezlongsuz Datça isteyenlerin bazıları genellikle Datça'da devamlı kalan, denizine girip çıkan kişiler. Çoğu erken saatlerde denize gelirler, girer giderler. Başka türlü istemeyenler de vardır. Artık geniş bir konu çünkü. Datça'mızın gelişmesine gelince, gelişme bu gördüklerimizse vay Datça'mızın haline diyorum. Her yer beton yığını. Buna karşı bir önlem de yok. Büyük kentlerden bir akım var. Gücü yeten hemen bir ev alıyor ve Datçalı oluyor. Büyük bir kısmı da yazlıkçı. Kışın Datça'da yaşamak kolay bir iş değil arkadaşlar. Bazı mahrumiyet konuları var. İmkanlar sınırlı falan gibi. Değişik düşünceler, değişik insanlar artık Datça'mızda doğal olarak farklı şeyler de çıkacak. Altyapı yetersizliklerinin getirdiği sorunları da sıkça görür olacağız. Burada su sorunundan söz edeyim. Gelecekte bu konu Datça'mızın en büyük sorunu olacak arkadaşlar. Kentleşme artarken Datça'nın imkanlarını göz önüne alan kimse yok maalesef. Bunu daha önce de yazdım. Bir yer alan hemen bir kuyu açtırıyor. Evlerde çimler, havuzlar. Kimsenin gıgı çıkmıyor arkadaşlar. Çevreci geçinirler, bilmem ne geçinirler. Git bak evine, havuzu vardır, çimi vardır, bilmem nesi vardır. Burada suyun bir damlası bile kıymetli oysa. Dağlarda kaynaklar kurudu. Yaban hayvanları evlerimizin yanına kadar gelmeye başladı. Yani arkadaşlar, Datça'mızda her şey yeni başlıyor. Bu marina yapılsın mı, yapılmasın mı? Plajlara çok yakın, etkisi ne olur bunlar? Bilimsel olarak araştırılarak ortaya konur. Gerisi hikaye. Gelecekte plajlar zarar görürse inanın ki bu yapılsın diyenlerin içinden de bazıları çıkacak. Biz demiştik de uyarmıştık falan diyecekler. Öyle bir Türkiye arkadaşlar. Çok rastlıyoruz bunlara. Benim açımdan ise umurumda değil. Kendimi bu yaşa kadar pek çok konuda üzdüm.
Mutlu olamadık. Çevremiz şöyle böyle, insanlarımız şöyle falan filan. Ne için? Bugünleri görmek için mi arkadaşlar? Bundan sonrasında sevdiklerimin sağlığı, mutluluğu önemli benim için. Kendimi kimse için üzmem diyorum. Kusura bakmayın diyorum. Ama yapı bu. Güzellikleri içimizde büyütmeye de devam edeceğiz.
Nasıl söylesem seni sevdiğimi diyemem, diyemem meleğim, diyemem, diyemem bebeğim, diyemem, diyemem aşkım, diyemem. Ben sevdalıyım sana yıllar yıllar boyunca, unutma gel aşk doğunca. Ben sevdalıyım sana yıllar yıllar boyunca, unutma gel aşk doğunca. Nasıl anlatsam seni sevdiğimi diyemem, diyemem meleğim, diyemem, diyemem bebeğim, diyemem, diyemem aşkım, diyemem. Ben sevdalıyım sana yıllar yıllar boyunca, unutma gel aşk doğunca. Ben sevdalıyım sana yıllar yıllar boyunca, unutma gel aşk doğunca.